Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir tane gizemi göstereceğim. Ben bu gizemi çözemedim. Çok değişik ve gizemli bir gizem. Yani gizemli bir gizem olduğu için çekiyorum zaten. Şimdi evet, önce başlıyoruz. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi böyle sürpriz kutular var. İşte bu sürpriz kutuların burası da bir tane yönetici var. Yöneticinin ismi Nat Hanna. Gördüğünüz gibi. Şimdi ise bu kaykayların, işte uçakların satıldığı yere gidelim. Burada da böyle bir yöneticimiz var ve bu yöneticimizin ismi de Nat Hanna. Bir tane orada Nat Hanna var, bir tane de burada Nat Hanna var. Arkadaşlar yani ben bunu anlayamadım. Yani siz biliyor musunuz? Bilen varsa yorumlara yazsın. Benim bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.